dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hala abone değilseniz on saniyenizi ayırıp kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmazsanız sevinirim. Sizlerin desteğiyle on üç bin abonelere geldik. Bir senenin ara, bir sene aranın ardından tekrar toplu iş sözleşmelerinde, kamu çerçeve protokollerinde canlı yayınlarla ve alabileceğimiz bütün bilgileri, haberleri doğru bir şekilde sizlere iletmek için mücadele etmeye devam edeceğim. Bunun için sizden sadece abone olmanızı istiyorum. Arkadaşlar, bu şu anda görmüş olduğunuz, ekranda görmüş olduğunuz benim kendim yapmış olduğum Excel tablosudur. Formülleriyle beraber bu form, bu Excel tablosu bu formülleriyle beraber T D Y'leri, ikramiyeleri, maaşları, ek ödemeleri vesaire her şeyi hesaplayabilmekteyiz. Bildiğiniz bordro sistemi gibi bir durumdur bu. Şimdi on beş Mayıs'ta yüzde yirmi vergi diliminde ne kadar maaş alınacak, net ele ne kadar geçecek buna bakacağız. Bu arada Mayıs ayında ek ödeme var. Ayrıyeten Mayıs ayında ikramiye alacak kurumlar da var. Bundan sonraki videoda, videoda ise maaş, ek ödeme ve ikramiye toplamında bir işçinin eline toplamda ne kadar geçecek buna hep beraber bakacağız. otuz günden hesapladığımızda arkadaşlar bakın mesela burayı otuz bir yaptığımız zaman sonuç tamamen değişiyor. otuz, yani bunun formülleri bu şekilde. <clears throat> Yemek yol gün sayısı arkadaşlar bu yirmi iki gün. bin yüz beş T L'den otuz günde brüt ücretimiz otuz üç bin yüz elli T L oluyor. Videonun sonunda otuz bir gün üzerinden de ne, olduğu zaman ne kadar maaş alacağız bunu da sizlere göstereceğim. Yine baktığımız zaman bu yol ücreti benim kendime göre bizim toplu iş sözleşmemizde arkadaşlar şöyle bir şey var. İşçi eğer tek vesayetten gidiyorsa iki, iki vesayetten gidiyorsa dört net bilet ödenir diye. Yemeğe baktığımız zaman üç bin iki yüz elli altı T L. Giyim yardımına baktığımız zaman ise yüz yirmi dokuz T L. İş primi arkadaşlar bin iki yüz on yedi T L kırk sekiz kuruş. Birleştirilmiş sosyal yardım ise iki bin dört yüz otuz dokuz T L arkadaşlar. Yemek istisna tutarını burada ben geçtim çünkü yemekte istisna var bildiğiniz gibi. Zaten şu an tamamı vergiden muaf üç bin iki yüz elli altı T L. Ödeme toplamı kırk bin dokuz yüz altmış bir T L kırk sekiz kuruş arkadaşlar. Prime esas kazanç arkadaşlar S G K matrahı, yani ne kadardan S G K kesiliyor? Bu tamamen tamamından kesilir. Gelir vergisi ise iş yüzde on dört S G K primi, damga vergisi gibi bunlar çıktıktan sonra gelir vergisi kesilir. Prime esas kazanç arkadaşlar kırk bin dokuz yüz altmış bir T L. S G K primi işçiden çıkacak olan yüzde on dörttür. Bu da beş bin yedi yüz otuz dört T L altmış bir kuruş. Yine işsizlik primi işçinin ödeyeceği yüzde bir dört yüz dokuz T L altmış bir kurum. Burada arkadaşlar S G K primi işverenden yüzde yirmi nokta elli, bu işverenin ödediği.
sekiz bin üç yüz doksan yedi T L. Yine işsizlik primine baktığımız zaman da yüzde iki de işverenden kesiliyor, sekiz yüz on dokuz T L yirmi üç kuruş. Gelir vergisi matrahı otuz bir bin dokuz yüz yetmiş T L arkadaşlar. Dediğiniz gibi neden gelir vergisi matrahı farklı? S G K kesildikten sonra yine yüzde bir bu işsizlik fonu kesildikten sonra yine gelir vergisinden yemeğin de istisnasını çıkardığımız zaman otuz bir bin dokuz yüz yetmiş T L. Gelir vergisi arkadaşlar yüzde yirmi vergi diliminde. Bakın burada formülüne baktığımız zaman yüzde yirmi ve muafiyet uygulanmış şekli arkadaşlar. Baktığımız zaman üç bin altı yüz kırk üç T L altmış yedi kuruş. Damga vergisi binde yedi yüz elli dokuz, yüz elli dokuz T L on kuruş. A G I bildiğiniz üzere kalktı, artık yok. Ondan sonra arkadaşlar B E S yok, icra yok. Bu sendika kesintisi bizde yedi yüz on sekiz T L. Net maaş yüzde yirmide otuz bin iki yüz doksan altı T L oluyor otuz günlükte. Bakın buradan otuz günlüğü otuz bir günlük yaptığımız zaman, buradan hemen değişikliği uyguladığımız zaman otuz bir yaptığımız zaman sonuç tamamen değişiyor. otuz bir günlükte de otuz bir bin otuz yedi T L oluyor. Sevgili arkadaşlar, yine size bundan sonraki videomda ek ödeme, prim, pardon ek ödeme, ikramiye ve maaş toplam ne kadar olacak? Bununla ilgili bir video yapacağım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.